İşte orada. Gördün mü?
Gördüm.
Hadi, bekletme İbrahim'i, koş ona.
Sağ ol, bu iyiliğini, üstümdeki bu hakkını nasıl ödeyeceğimi bilmiyorum.
Rahmetli anana ölürken yemin ettim. Sana analık edeceğime söz verdim. Bu benim vazifemdi. Hadi durma.
Öpeyim elini.
Hadi kız, o kadar yaşlanmadık daha. Hadi koş, hadi, hadi.
Sağ ol.
Ceylan'ım. Hadi gel, araba hazır.
Geciktiniz ya, merak ettim.
Ya.
İşte alın biletleriniz.
Sağ ol Kadir.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Her şey için teşekkürler.
Allah mutlu etsin.
Sağ ol.
İstanbul, İstanbul.
Hala?
Biz geldik hala. İşte sürprizim.
Demek sürprizim buydu.
Evet hala. Ceylan.
Estağfurullah, estağfurullah.
Birkaç gün sende misafir kalacağız. Nikah muamelemiz tamamlanıncaya kadar.
Nikah mı?
E, evleneceğiz hala. Bundan sonra iki kızın.
Benim bir tek kızım var Necla. Onun da seninle evlenmesini isterdim.
Aman hala neler diyorsun?
Yazıklar olsun. Sana oğlum gibi baktım. Senelerce Necla ile evleneceğin günü bekledim durdum. Şimdi ne suratla bana kaçırdığın bir kızı getiriyorsun ha? Git buradan. Bir daha da hala deme bana. Dur! Anasının babasının hayır duasını almadan kocaya gidenler kimseye yar olmazlar. Uğursuzluk getirecek bu kız sana. Başına kara dert açacaksın. Uğursuzluk akacak üstünüze. Uğursuzluk!
Üzme kendini be abicim, her şeyin sonunda bir hayır vardır. Bizim patron Kamil abi her şeyi halleder vallahi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Tabii hallederim ya. Bizim Aksaray'daki ev ne güne duruyor. Yeni bir ev tutuncaya kadar orada oturursunuz, olur biter. Hadi bakalım. Hadi kalkın, hadi, hadi.
Hadi yenge hadi, ben demedim mi size, hadi.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ne iyi adam be.
Buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. Ee, biraz küçüktür ama idare edersiniz.
Ah, <laughs> sağ ol Kamil abi.
<laughs> İşte burası salonu. Şu tarafta yatak odası var. Nasıl? Beğendiniz değil mi?
Beğendiniz ne demek Kamil abi. Allah razı olsun.
Ben nikah muamelelerini on beş gün içinde tamamlarım. <laughs> Ha, hem biliyorsun, yedi sekiz aylığına bir Suriye seferi var. Dün söylediler, ben seni tavsiye ettim. Kucak dolusu para veriyorlar. <laughs> Dönüşte de kendi kamyonunu alacak paran olur. Kaçırma bu fırsatı evladım.
İyi ama... Ya Ceylan'ım?
<laughs> Canım, Ceylan'ın kaçmıyor ya, yedi sekiz ay dişini sıkarsın, olur biter. <laughs>
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Ben düşünüyorum.
Neyi?
Patronun Kamil Bey'in teklifini.
Hiç merak etme, gidecek değilim.
Gitmeni istiyorum.
Çıldırdın mı sen?
Eline çok para geçecekmiş İbrahim. Dönünce kendi işinde çalışmanı istiyorum.
Ama sekiz ay bu. Nasıl beklersin?
Beklerim sevgilim. Senin için her şeyi yaparım. Ne olur. Benim için kabul et bu işi. Ben burada çalışır beklerim seni. Hem nikaha kadar on beş günümüz var. Her anı mutlulukla geçecek on beş gün.
İndim gülün bağına, kız ben garibem.
İndim gülün bağına olan garibim.
Takıldım gül dalına, seni de sevmişim.
Takıldım gül dalına, sen de sevmişem.
İstedim vermediler, kız ben garibem.
İstedin vermediler olan garibim. Kıyarım ben canıma, sen de sevmişem. Kıyarım ben canıma, sen de sevmişem.
Sinemde aşk ataşı, kız ben garibem.
Sinemde aşk ateşi olan garibim.
Oldum dertler yoldaşı, seni de sevmişim.
Oldum dertler yoldaşı, sen de sevmişem.
Seni sevdim seveli, kız ben garibem.
Seni sevdim seveli olan garibim. Akıtırım gözyaşı, sen de sevmişem. Akıtırım gözyaşı, sen de sevmişem.
Güle güle! Pasaportun dövizin hazır mı evladım? Konvoy başısın, sen hareket et.
Yolun açık olsun İbrahim.
Sağ ol. Tez dönerim Ceylan'ım.
Hadi İbrahim, acele et.
Ceylan'ım sana emanet.
Sen merak etme, öz kızım gibi bakarım ona. Hadi hareket edin, İlk buluşma yeri cilve gözü, hadi! Tamam tamam, sen onu merak etme dedim. Öz kızım gibi bakarım ona. Hem yarın fabrikada çalışmaya başlayacak.
Sen merak etme İbrahim'im, Kamil abi beni yalnız bırakmaz.
Patron benim pasaport da tamam, çıkıyorum yola.
Çık yola, tamam tamam.
Ayrılık ne kadar zor, onu gelsen bana sor. Ayrılık ne kadar zor, onu gelsen bana sor. Günlerim yalnız seni aramakla geçiyor. Günlerim yalnız seni aramakla geçiyor. Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir. Felek vurdu silleyi, elimizden ne gelir? Sabır sonu selamet, başa gelen çekilir.
Çık oradan dışarı çık!
Hop dedik.
Baba oluyorum be, baba!
Sahi mi? İnşallah erkek olur. Yakışır sana be abi.
Sağ ol.
Aa, sağ olasın memur abi, çok teşekkürler.
Hmm. Sağ ol arkadaşım.
Nasıl İbrahim abi? Bir anda her şeyi hallettik değil mi?
<laughs> Evelallah be, evelallah.
Vakit de geldi ha, hemen yola çıkmalıyız.
Aha.
Hadi çocukların pasaportunu dağıtalım. Hey çocuklar, pasaportlar hazır.
Ha,
Gelin bakalım. Al, bu senin.
Ver abi.
Bu senin.
Sağ ol abi.
Aa, bu da senin. Ee, benim pasaport nerede ya?
bende kalmış abi.
Hay Allah, ver şunu.
Güzergahı biliyorsunuz, hadi eyvallah.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar anam. İyi yolculuklar.
Eyvallah.
Tamamız değil mi?
Tamam abi.
Hadi bakalım, geldim. Hoppa. Hadi Allah yolumuzu açık etsin.
Sağ ol abi. Yolumuz açık olsun.
Kısmetse iki gün sonra Şam'dayız.
İnşallah abi, inşallah. Kazalara bak be abi.
Eh, dikkatsizlikten, uykusuzluktan.
Öyle. Sigara içer misin abi?
Eh, yakarsan bir tane içerim.
Tabii.
Aha, Kız Kalesi göründü.
Ee, Suriye topraklarına girdik sayılır. Araplara bak abi, Yalelliler karpuz topluyorlar. <laughs>
Sınır kapısına geldik.
Evet, geldik.